Arkadaşlar herkese merhaba. Soğuk bir Ankara. Yine aralığın ortasına doğru geliyoruz. Bayağı soğuk bir hava var. F on aracımız Mehmet kardeşimin. Araca iç kuaför, seramik kaplama, P P F'ler, cam filmleri komple yenileyeceğiz. Golf aracımız Mersin'den geldi. Aracımıza komple iç kuaförünü tamamlayacağız. Polo aracımızın ön tarafına komple P P F yapıyoruz. Kaput çamurluklar, farlar, aynaları, direkleri, geri kalan kısmına seramik yapacağız. Yine Kuga aracımız işleme başlay... Sen burada ne yapıyorsun?
Çökerken sahile.
Çökerken sahile, sahile, gecesi simsir bir duman.
Sahile. Bir duman.
Emrah Bey. <laughs> Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun. Ufak bir mola verdim de. Ailemle yazışıyordum. İş yoğunluğundan on gündür eve gidemiyorum da.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin.
Ufak bir mola vereyim dedim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
İyi, teşekkür ederim. Ben de video çekiyordum, seni görünce.
Yok, ufak bir mola verdim, devam edeceğim şimdi.
Tamam, ben videoya devam ediyorum.
İyi videolar. Sağ olun.
Amin.
Mustafa da, evet. Mustafa da bayağı bir süredir dükkandan gidemediği için eve yoğunluktan <laughs> devam ediyoruz. Kuga aracımız da komple seramik kaplama olacak. Cam filmlerini söküp değiştireceğiz. Kuaförü yapılıyor. P P F'lerini tamamlayacağız. Çok zor bir P P F sökümü oldu. Mustafa teşekkürler. <laughs> Evet, Mustafa hala çalışmaya devam etmek için kendini zorluyor. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Aralık ayının sonuna kadar randevularımız doldu. Detaylı videolar gelecek. Özellikle F on için çok güzel videolar çekeceğiz. Mehmet kardeşimin aracı özel seri bir F on. Sırayla hepsini hem YouTube'da hem Instagram'da hem WhatsApp durumlarımızda yayınlayacağız. Herkese güzel hafta sonları. Görüşmek üzere.